Evet sevgili dostlar, Winfluencer etkinliğinde Digital House'dan sevgili Oytun Akgündüz'le beraberiz. Oytun'cum hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Çok neşelisin maşallah.
Nasılsın? Abi biz de her zaman ya.
Süper, harika.
<laughs> Yani.
Hep, hep böyle pozitif insanlar lazım bize. Bir sürü marka, bir sürü firma e-ticaretle uğraşsın uğraşmasın geri dönüşüm oranlarını arttırmak istiyor. Daha fazla para kazanmak istiyor. Gelirlerini arttırmak istiyor.
Doğru, doğal olarak.
Pazarlama kampanyalarını yapıyorlar ama verim alan var, almayan var. Ne gözlemliyorsun piyasada? Yıllardır bu sektörün içindesin. Neler yapılıyor, neler eksik yapılıyor? Oradan bir girelim.
Ya vallahi tabii abi öyle bir soru ki bu. <laughs> Ondan sonra yani yani kırk beş dakika devam eder.
Çok sabaha kadar konuşuruz.
Ama tabii ki doğal olarak şimdi e-ticaretin gelişimi ve dönüşümüyle beraber son yıllarda tabii herkes öncelikle ticaretin bir e, temelini oturttu aslına bakarsan. Yani herkes önce bir koşmaya başladı, sonra bir soluklandı, bir ben ne yapıyorum demeye başladı. Bu işin ya tek e, metriğinin ciro olmadığını, büyüme olmadığını, transaction olmadığını, yani adetler olmadığını, işin karlılık olduğunu fark etti ve o doğal olarak da karlılığın ana temel metri de bizim tarafta, yani dijital tarafta da geri dönüşüm oranı. Ondan sonra e, dünyayı öğrendi, dünyayı araştırmaya başladı ki dünyanın belki de en düşük geri dönüşüm oranlarından bir tanesine sahip bir ülkede. Ondan sonra Türkiye bu anlamda.
Öyle mi?
E tabii yani çünkü bunun birçok metriği var abi. Doğal olarak hem ekonomik koşullar bizde çok inişli çıkışlı. Anlık gündemler çok fazla değişiyor. E, teknoloji yatırımları bizde biraz daha geriden geldi ama şu anda bence çok tatmin edici bir seviyeye geldi. Dünyadaki tabii ki standart kabul edilen metrikleri yakalamaya çalışıyorlar. E, bunun için de aslında yapılacak şeyleri birçok insan gözlemlemeye başladı. Hani benim burada oturup tekrar sıfırdan bir şeyleri anlatmayı gerektirecek kadar değil. Hatta benden çok daha iyi bilenler var mutlaka bu konuyu ama yani bu işte iki tane kritik konu var abi. Bir emek, iki de teknoloji.
Emek.
Ondan sonra bu ikisini birbirinden ayırmadan gerçekten çok fazla vakit ayırıp, yani çok fazla üzerine kafa yorup bir de işin içerisine mutlaka ama mutlaka teknolojiyi koymak gerekiyor. Ee, teknolojisiz bir e, e-ticaret sürdürülebilir olmaktan artık çıktı diyebilirim.
Çıktı. Şimdi siz Winfluencer'la da bir takım çalışma yapıyorsunuz.
Doğru.
Onlar da mikro influencer'ların gücüne inanıyor ve bununla alakalı bir sürü şey yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz tam olarak ve mikro influencer tarafını nasıl görüyorsun?
Tam olarak bıraktığım yerden devam edeyim Murat abi.
Yükselişte. Lütfen.
Yani işte teknolojiyi işin içerisine adapte etme, implemente etme burada zaten önemli. Biz bundan birkaç yıl öncesine kadar doğal olarak biz Winfluencer'ın hem dijital performans ajansıyız, aynı zamanda da çok iyi bir iş ortağı, çözüm ortağıyız. Doğal olarak influencerlarla ilgili planlamalarımızı, stratejik yaklaşımlarımızı hep manuel yapıyorduk. Ondan sonra yani diyorduk ya Murat abi iyi bir e, influencer'dır. Ondan sonra bizim de polo yaka bir tişörtümüz var. Ah şunu bir giyse de ondan sonra bir gösterse, bir anlatsa diyorduk ama doğal olarak bu yani <laughs> aynen.
A- ağzından bal damlıyor. Yani öyle bir şeyiniz varsa arayabilirsiniz beni. Buyurun. Ne güzel.
<laughs> Ben şahsen <laughs> Eyvallah Murat abi, sağ ol.
Benim, benim, benim yerime reklam yaptı. Süper. Harika. Çok en, en kral dostumsun sen. Ne güzel. Süper.
E, doğal olarak da çok şükür ki hayatımıza Winfluencer gibi işin bu tarafını manuel olarak yönettiğimiz ama doğru olup olmadığından emin olamadığımız bir kategoriye bizim hayatımıza bir teknoloji soktu. Artık biz hem ulaşmakta zorlandığımız mikro influencerları, ki ben yaklaşık üç senedir bunu söylüyorum. Sonuçta ister makro diyeyim, ister mega diyeyim, ister hyper influencer diyeyim. Doğal olarak onlara hem ulaşma hem onları yönetme bütçe itibariyle artık biraz zorlaşıyor çoğu marka için. Hele bizim gibi az önce bahsettiğim ekonominin inişli çıkışlı olduğu ekonomilerde biraz daha zorlaşıyor. Doğal olarak hani mikro influencerlar ise daha organik, daha dokunulmamış, daha iletişim kanalları olarak görüyoruz ama onlara da ulaşmak zor doğal olarak. Yani tek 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 bu insanları o dikeyde bulmak da imkansız. Bunun için de bir insan kaynağı gerekiyor derken bir influencer hayatımıza girdikten sonra artık biz ilgili kategoride ihtiyaç duyduğu markayla o mikro influencer'ları çok rahat tek bir panel üzerinden çok basit bir şekilde bir araya getirebiliyoruz. Bir de bunun zaten ticari modellemesi de affiliate dediğimiz, yani gelir getirirse bunun karşılığını verdiğimiz model kadar da dünyanın en basit bir ticari modeli de olunca işler harika bu anlamda devam ediyor diyebilirim.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani burada bizi izleyen dostlarımıza farklı pazarlama kampanyaları yapıyorsunuz ama geri dönüşüm oranlarını arttırmak, mikro influencerlardan faydalanmak istiyorsanız Winfluencer'ı arayın.
Çok net. <laughs> Çok net yani, aynen.
Winfluencer'ı arayın. Süper.
Çok net.
Mikro influencer dünyası büyüyor, geri dönüş oranları artıyor. Bu anlamda bu konuyla alakalı işin bilgi sahibi, duayeni, fenomeni, oradaki fenomen de o oluyor. Winfluencer'ı arayın diyelim.
Aynen.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Valla ben teşekkür ederim Murat abi.
Rica ederim.
Ee, bu Winfluencer işinde de Murat Bey'i de bulabilin.
<laughs> Ne güzel konuşuyor.
<laughs> Aynen. Çok etkili bir mikro influencer kendisi yani.
Harika. Beni de arayabilirsiniz. Süper.
<laughs>